Merhabalar, bu videoda WordPress'te herhangi bir yazıyı veya sayfayı başka bir siteye veya linke yönlendirme işlemini anlatacağım. Öncelikle bu işi yapabilen bir eklentimiz var. Simple Page Redirect adında. Bu eklentiyi WordPress dizinimize gelip yüklü eklentiler kısmından yeni ekleye tıklayıp yüklememiz gerekiyor. Arama işlemi yapıldıktan sonra ilk sayfada çıkıyor genelde. Yüklüyoruz eklentimizi. Yükledikten sonra etkinleştiriyoruz. Eklenti yüklendikten sonra eklentinin herhangi bir yönetim paneli yok. Direkt yönetim işini bir tane yazı eklediğimizde görebileceğiz. Şu sağ tarafta yazımızın veya sayfamızın yönlenmesini istediğimiz linkin adresini yapıştırmamız yetiyor. Dilerseniz var olan bir yazımı yönlendireyim ben. R veri tipleri üzerine bir yazım vardı. Bu yazıyı örneğin YouTube'a yönlendirebilirim. YouTube'un linkini alayım. YouTube'u aldım. Öncelikle yazıyı açalım. Yazı normal şekilde açılıyor. Yani kendi web sitemde açılıyor şu an. Biz şuraya YouTube'un linkini ya da siz istediğiniz linki de yapıştırabilirsiniz. Yapıştırdıktan sonra güncelleye tıklarsak yazı güncellendi diyor. Daha sonra şu yazıyı bir ziyaret edelim. Yazıyı ziyaret ettiğimizde gördüğünüz gibi direkt YouTube'a yönleniyor. İsterseniz bir daha deneyelim. Yine YouTube'a direkt yönleniyor. Yönlendirmeyi kaldırmak istediğinizde buradaki adresi silip güncelleye tıklamanız yetiyor. Ekstra bir işlem yapmanıza gerek yok. Ben bu eklentiyi özellikle bazı yazılarımı yönlendirmek için kullandım. Çünkü bazı durumlarda tüm siteyi değil de bir yazıyı yönlendirme gereği doğabiliyor. Bu iş için bayağı işe yarar bir eklenti. Sayfalarda da aynı şekilde yeni sayfa eklediğimizde sağ üst tarafta yine çıkıyor. Yazı ve sayfalar için yönlendirme işlemini basitçe yapabileceğiniz bir eklenti.
Bunu kodlarla da yapabilirsiniz tabii. Bu engel değil. Ama fazla uğraşmak istemiyorsanız bu eklentiyi özellikle öneriyorum. Eklentinin adresini YouTube videosunun açıklama kısmına yapıştıracağım. Oradan indirebilirsiniz. Şu an Türkçe versiyonu yok. Ayrıca Türkçe dil seçeneği için de bir çeviri için yardım et kısmını kullanabilirsiniz. Ben biraz katkı sağlamayı düşünüyorum çünkü. Merak ettiğiniz başka şeyler varsa videonun altına yorum yapabilirsiniz. Elimden geldiğince yardım